Evet, evet. Pek sevindiler sürprizine. Ay, Cihangir Hoca'ya bayıldılar. Değil mi minik kuşlarım?
He, ne demezsin çok.
Ne demezsin çok. Tamam canım, kapatıyorum. Aa, bana bak. Aa, kemerini takmayı unutma. Ha, şey yap, iner inmez de ceketini giy, üşütme, oralar soğuk olur. Bak şey yap, her şeyi yeme. Sen mideni çabuk bozarsın ona göre. Ha, tamam, iyi yolculuklar. Ha, söylerim canım, söylerim. Hadi hoşça kal. Dedeniz çok seviyormuş sizi.
Biz de onu çok seviyoruz babaanneciğim.
Aa. Hayırdır ballı lokma tatlılarım? Sizin bir sıkıntınız mı var?
Yok bir şey. Boş ver babaanneciğim.
Evet babaanneciğim, biz acıya kahkaha atarız. İçimiz yansa da susmasını biliriz. Yeter ki sen üzülme, biz yanarız.
Aa, ay bunlar nasıl laflar böyle? Ne acısıymış o, ne oluyor?
Ağlama kardeşim, ağlama. Giden gitti artık. Arkasında büyük bir enkaz bıraktı ama yapacak bir şey yok.
Aa, kim gitti yahu? Biri bir şey söylesin.
Savaş Hoca.
Ay, ay siz Savaş Hoca'yı mı ağlıyorsunuz?
Çok severdik onu, çok. O bizim canımızdı.
Siz Savaş Hoca'yı severdiniz. Aa, yahu adamı işten attırmak için 3 kere dedenize yalvardınız, ben şahidim. Bu nasıl sevgi?
Gidince anladık değerini babaanneciğim.
Ay, Cihangir hocanızı daha çok seveceksiniz. Ha, duyduğuma göre çok yetenekli hem de çok ekonomikmiş.
Ekonomik mi?
Evet.
Babaanneciğim.
Tatlım.
Canım babaannem. Eğer sen Savaş Hoca'yı geri dönmeye ikna edersen, ben de sosyal medyadaki bütün takipçilerimi bizim okula gelmeye ikna ederim. Söz.
Aa, <laughs> güzel bebeğim. Ay senin bütün takipçilerin zaten bizim okulda. <laughs> Haydi bakalım. <laughs> Ay çok tatlısın.
Anacığım, bak ben geldim. Biricik oğlun altın kalpli Cihangir.
Oy benim canım oğlum. İşe girmiş de eve erzak mı getirmiş?
Tabii ki de anam. Çok acıktım be. Şimdi sen bir tarhana çorbası yap da yiyelim. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Tarhana çorbası mı? Sen tarhana sevmezsin ki oğlum.
Anacığım bak başına güneş geçti ha. İyice yaşlandın canım. İyi kafak gitti ha. Tarhana benim en sevdiğim çorba. Tarhana zuppa. Gel. Unutmuşsun bak görüyor musun? Hadi geç içeriye. Geç hele. Geç geleyim ben. Tarhana zuppa ben çok severim. Geliyorum.
Hadi gel anacığım.
Yahu İskender, bütün sülalesiyle mi geldi bu adam buraya? Ha? Olacak iş değil bu oğlum bak. Bu adam bu zamanın insanı.
Ama ağam baksana. Adı, sesi.
Tamam İskender, insanlar çift yaratılmıştır. Olur böyle şeyler.
Ağam özür dilerim.
Ya tamam tamam. Hadi bak Salih Ustam bekler. Bir an önce eve gidelim.